Cowboys From Hell, Vulgar Display of Power, The Great Southern Trendkill gibi albümlerle groove metal türünü kalbimize yazmış bu isimlerin aslında yola makyajlı suratlar, glam saçlar ve lateks pantolonlar ile çıktığını biliyor muydunuz? Pantera ilk albümünü bin dokuz yüz seksen üçte Metal Magic ismiyle yayınlıyor. Peşine Project in the Jungle ve I Am the Night gibi albümler geliyor. bin dokuz yüz seksen altı yılında Pantera Terry Glaze ile yollarını ayırıyor ve vokal için Phil Anselmo geliyor. Glam metal, hard rock ve heavy metal ekseninde dönen bu albümlere bin dokuz yüz seksen sekizde Speed Heavy türündeki power metal albümü ekleniyor. Power metal albümü dahil spreyli saçlar ve parlak taytlar olayını sürdürüyorlar. Lakin iki yıl sonra radikal bir değişimle pratikte ilk groove metal albümü olan Cowboys From Hell albümüyle hepimizin bildiği Pantera imajını oluşturuyorlar. Makyajlı yüzler yerini terli suratlara, parlak taytlar yerini postallara bırakıyor ve zaman içinde Anselmo'nun sahnedeki saldırgan tavırları, Dimebag'in sertleşen gitar tonları Pantera'nın yeni dönem kimliğinin tam merkezine oturuyor. Tabii şu dört albümde karanlık kapıların arkasında gizleniyor. Grubun artık glam'den uzak, daha agresif ve güneyli tonlar taşıyan bir tarzı var ve o andan itibaren hiçbir şey eskisi gibi olmadı.